Almanya ve Türkiye'nin başbakanları Davutoglu ve Merkel Berlin'de bir araya geldi. Davutoglu cami saldırılarına karşı Avrupa'nın hassasiyet göstermesini isterken Merkel da İslam'ın Almanya'nın bir parçası olduğuna dikkat çekti. Fransa'da geçen hafta meydana gelen terör saldırılarının ardından Yahudi kuruluşlarının daha sıkı korunması kararlaştırıldı. Fransa İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve, 5000 polis ve jandarmanın kentteki 717 kuruluşun korunmasında görev alacağını açıkladı. Hırvatistan'ın eski Dışişleri Bakanı Kolinda Grabar-Kitarović, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turundan zaferle çıkarak ülkenin ilk kadın cumhurbaşkanı oldu. Muhafazakar Hırvat Demokrat Birliği'nin adayı Kitarović, oyların %50,4'ünü toplamayı başardı. Almanya'da hükümet yetkilileri Pegida taraftarlarını Paris saldırısını istismar etmemeye çağırdı. İslam ve göç karşıtı Pegida oluşumunun organizatörleri ise pazartesi yürüyüşlerine devam edeceklerini açıkladı. Alman politikacılar Pegida'nın CharlieHebdo saldırısını kullanmasından endişe ediyor. Yaklaşık 2 hafta önce 162 yolcusu ve mürettebatıyla birlikte Singapur seferini yaparken Java denizine düşen Air Asia uçağının kara kutusu bulundu. Dalgıçlar tarafından çıkarılan kara kutunun kazanın nedenini aydınlatması bekleniyor. Oscar ödüllerinin habercisi olarak görülen Altın Küreler sahiplerini buldu. Törende hayat boyu başarı ödülünü kazanan George Clooney başta olmak üzere sinema dünyasının önde gelen isimleri taşıdıkları ve yakalarına taktıkları yazılarla CharlieHebdo saldırısını protesto etti.